Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bugün niye okula gidemedim? Çünkü İstanbul'da büyük bir fırtına bekleniyor. O yüzden bir erozyon ve Filip İstanbul'da çok büyük bir fırtına var bu arada. Sizlerle birlikte bugün çok yağmur var. O yüzden dün bayağı fırtına vardı. Bugün daha çok fırtına olacak. Bu arada bugün okula gidemedim. Okul şu an kapalı bu arada. İstanbul'da çok büyük fırtına olacak. Böyle bir İstanbul'da çok şiddetli fırtına bir bugün bekleniyor. Bu arada siz de YouTube kanalımıza abone olun, video like atmayı unutmuyorsunuz. YouTube kanalımıza abone olun, video like atmayı unutmuyorsunuz. O yüzden bugün İstanbul'da çok kötü fırtına olacak. Bayağı şiddetli fırtına bekleniyor. Şu an herkes falan bütün İstanbul'daki okullar tatil edildi. O yüzden saat 9:20 geçiyor. Ben saat 9:20 geçe kalktım bu arada. Gerçekten şimdi devam edelim. Burak Dağlar. Şimdi ben bunu gizli sizde bu arada şu an ödülü kazanan kişinin gizli geçişini yapacağım. Bu arada bizim ödülümüzü kazanan Nethrik kazandığı için Burak Dağlar'ın şeyin gizli geçişini yapacağız. Bu arada şimdi birden 45'e kadar numara var. Yani siz bir şey, bu arada bir aya kadar süre var. Şimdi 30 Aralık bir şey söyleyeceğim. Şimdi 30'u eğer siz bir istiyorsanız ben de sizin diğer pazartesi günü şeyinizi yapayım. Mesela bir ay demiş ben 20 istiyorum. Bu arada siz eğer istemiyorsanız, eğer bir şey yazmıyorsanız birden 45'e kadar numara, ben iyi numara falan yazmıyorsanız ben canınız sağ olsun. Yani siz ayıp ediyorsunuz, mallık ediyorsunuz. Siz de gelin bu arada 30, bu arada 30 Aralık'ta zaten şöyle eğer 30 Aralık'a kadar süremiz var. Aralık'ta ödül bitiyor bu arada. Ödül bu arada gidiyor çünkü. Şimdi Burak Dağlar, şimdi senin bir gizli geçidine girelim. Orada bu ödülü kazandığı için ve onun gizli geçidini yapıyorum. Hatta şimdi öncelikle devam edelim. Orada siz yorumlarda yazmayın ben de gizli geçidini yap çünkü bu ödülü bu Nethrik kazandığı için onun gizli geçidini yapıyorum. Eğer Nethrik öncelikle bu arada işte büyük bir ödül kazandığı için şimdi buraya bu arada Burak Dağlar, gerçekten teşekkür ederim. İyi ki demişsin. Bu Burak Dağlar dedi 33'e, ben dedim 33'e bilirsiniz. Tam 32 ben de 32 yaptım. Valla 32 numara çok güzel şey çıktı. Şimdi biz buradan şimdi öncelikle nasıl devam edeceğiz? Şimdi bakın. Burada şey var. Ha, biz burada galiba bir şey yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Ana düştüm lanet kesin şeytana. Dur. Şu testere. Oo, tamam dur, testereyi de falan kırdık burayı, tamam. Şimdi testereyi kırdık yap. Şimdi öncelikle şimdi buradan kaç blok olmasın? Şimdi galiba bu tahtaları kırıp oradan gideceğiz şimdi. Öncelikle bir şeye gidelim. Videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Bu arada gerçekten şimdi bu arada şimdi öncelikle evet, ben haberlerde ben duydum.
Var ya biz şimdi devam edelim öncelikle. Şimdi öncelikle biz buraya bir köprü oluşturacağız, tamam mı? Köprü. Buraya bir köprü oluşturacağız. Köprü oluşturalım. Köprü oluşturduğumuzda böyle gidecek gördüğünüz gibi. Şöyle oluşturalım, tamam. Şimdi oluşturduk. Şimdi öncelikle bu arada öncelikle şimdi Burak Dağlar bizim YouTube kanalı ödülümüzü kazandı. Ve Burak Dağlar'a teşekkür ederim. Şimdi öncelikle kursana işte, tamam. Şimdi öncelikle Enes Dana ya bak bile beni tehdit etme ha. Bize gezen tehdit ediyor lan saat ya tehdit etmez zaten. Onun biz dedik yok şöyle tamam yeni. Neyse. Şimdi burada zıplayacağız. 1 2 3 hoppa tamam. Oha! İçinden geçtim. 1 2 3 hoppa! Oha abi ben içinden geçiyorum. Vallahi billahi bak bak. Göstereyim size. Az önce buranın içinden geçtim bak. Bak koştum. Hiç düşmedim bak. 1 2 3. Hoppa! Oha güzel bak. Hoppa! O bak 1 2 3. Hoppa! Tamam dur abi şöyle bak 1 2 3. Hop! Bak hiç düşmüyorum bak. Hop! Ya abi oğlum olmadı. Neyse abi yok ya. Ne oynama sırası? Şunu oynama sırası var burada. İşte öncelikle dur bir diyenlerim. Şimdi bak Burak Dağlar çok güzel. Burak da bu arada ödül kazandığı için onun gizli geçidini yaptı. Çünkü 1 1 2 3 hop. Ya abi yok olmuyor. Neyse boş ver ya. Sıkı şeyler oynuyor. Evet. Şimdi öncelikle bakın. Şimdi öncelikle burada oha Yusuf bak burada çok güzel ödüller çıktı. Samsung bok gibi. Söyleyeyim, telefon kamerası yok. iPhone, Samsung güzel bir telefon çıktı bak. Şunu kırabilir miyiz? Kırılmıyor ki bu blok, Allah belanı ya. Şu ay kayma. Benim gibi şimdi bonus için şu blok koymasanız çok iyi oluyor. Bir de telefonlara bakamıyoruz çünkü çok güzel, tamam. Ya burada Samsung, iPhone bilmem ne. Oha iPhone 12 Pro Max. Çok güzel. iPhone yine böyle güzel telefonlar çıktı bakın. Evet Burak bakalım burada ne çıktı? Oo elmas çıktı. Nereye bakalım. Bak burada da şey var gördüğünüz gibi bakın. Şimdi bakın burada araçlar çıktı bu arada. Burada bir sürü araç var. Burada bir şey var. Sanki bak buran. Şimdi Burak Dağlar'ın güzel şeyler bayağı güzel. Burada şöyle şeyler var. Suyun altına geçiyorsun. Evet. Evet. Buradan geçiyor. Çok iyi oluyor gerçekten değil mi? Bunun içine geçtiğinde çok güzel oluyor ve evet. Şu güzel laf yakıyor değil mi ya? Yakıyor doğru ya. Gelecek de bu arada. Bu arada Burak Dağlar senin ödülü kazandığı için, neti kazandığı için seni gizli gizli yaptım. Şuraya dur. Şöyle. Hoppa! Ya ne diyorsun lan senin gibi şey.
Tamam. Şimdi çıktım, neyse şimdi gidelim, kaçıp gidelim. Ve öncelikle şu parkurları tamamlayalım. O parkurda iyiyim yani. Bu arada okul bugün tatil, o yüzden. Ya yok, burası zor. Burası zor. Zor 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 zor. <clears throat> Buraya hayatta geçemeyiz, o yüzden dedim şu yapayım. Arada. Şimdi saatte kaç saat? 9:33 geçiyor gerçekten. Abi dur. Hoppa tamam. <clears throat> Geçtim valla. Vallahi billahi geçtim. Tamamdır abi, şimdi buradan market bölümüne gir. Yani tek de market bölümüne bastım ya. Bu benim gitti market bölümüne yolladı. Şerefsize bak. Benim market çık be buradan. Ya çık. Ya salak salak şeylerle uğraşıyoruz ya. Tövbe tövbe yarabbim ya. Oğlum sana ne oluyor minecraft? Senin bak döverim ha minecraft. Şu saçma sapan hareketler yapma. Yine saçma sapan hareketler yapıyor. Neyse şimdi devam edelim öncelikle. Öncelikle şimdi bak Burak Dağlar sen kazandın ödülü o yüzden gizli geçit yaptım. Bunu şey yaptım şimdi. Bunu bu arada gizli geçit size bölümlerinde aktaracağım. Çünkü Burak Dağlar ödülümüzü kazandığı için. Bu arada size yorumlarda yazmayın ben de yap, ben de yap falan bilmem ne. Ben de yap. Çünkü ödülü kazanan kişinin gizli geçit yaptım. Ödülü kazandığı için yaptım onun gizli geçitini. Size demeyin ben de yap, ben de yap. <clears throat> Şimdi bu arada Netir bu arada artık yok. Bir tane çıktı sadece. Size birden 45'e kadar numara yazın, ben mesela 23, 22 istiyorum numara yaptı. Onları yazın, ben de gideyim size 2, 1, 2 video beğeneyim, 5 video beğeneyim. Bu arada bu ödülü kaçırmayın size. Yesin ben şu kadar da İstanbul'da bir fırtına olacak. Videomuzu tıkı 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 tıkı.